Bugün 21 Kasım Salı. 85 milyon asil, aziz Necip milletime İznik'in Müşküre Köyü Şehit Süleyman Güleç'imizin kabrinden, şehidimizin kabrinden tüm asil milletime saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Şu anda şehidimizin kabrindeyim. Şehitlerimizi hiçbir zaman unutmayacağım. Baş tacımız. Tarihten bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bütün şehit anne babalarının miski amber kokan ellerini öpüyorum. Aşağı yukarı 15 senedir bütün şehitlerimizin kabirlerini ziyaret edip güllerini buduyorum. Bakın şehidimizin gülünü budadım. Şehidimize bir de hatıram kalsın diye bir nar ağacı ektim kendim şuraya. Görüyorsunuz. Bunu da budadım. Kurt kuş yesin. Evet. Evet. Güllerini budadım arkadaşlar. Bakın. Tazelendiriyorum her sene gelip burada çalışıyorum. Bundan sonraki ömrümü çok sevdiğim asil milletime, şehit kanıyla yoğrulmuş cennet vatanımın aşığıyım. Şanlı bayrağımın da aşığıyım. Her zaman malımla, canımla devletimin yanında olacağım. Son nefesime kadar. Asil milletime hizmet etmeyi bir görev biliyorum kendime. Bundan sonra ömrümü devletime ve asil milletime hizmet için varım. Devletim bana ne görev verirse malımla, canımla milletimin ve devletimin yanında olacağım. Bu size Serdengeçti'nin er sözüdür. Dayanamıyorum arkadaşlar. Şehitlerimize geldiğimde dayanamıyorum. Benim cennet vatanım şehit kanıyla yoğrulmuştur. Bu cennet vatan da bize şehitlerimizin emanetidir.
Kanımın son damlasına kadar cennet vatanımı koruyacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Bu Serdengeçti'nin er sözüdür. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bütün güllerini budadım bakın. Yalnız iki tane gül bıraktım. Niçin biliyor musunuz? Şehidimizin kabrine gelip gülü, oh mis gibi kokuyor şehidimin gülü. Dayanamıyorum ya. İşte pembe gül var, onu da bıraktım. Kabrine ziyarete Fatiha okumaya gelen bir de tomurcuk gülü var, bak açmamış. Elimde kanalı şey yaparken. Keserken. Bak. Burada da pembe bir gülü var. Çok mis gibi kokar ha. Oh. Benim cennet vatanımın her karışı şehit kanıyla sulanmış. Miski amber kokar benim cennet vatanımın toprakları. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Asil milletimden beni bağışlamalarını istiyorum. Ben böyle çok sabırlıyımdır ama şehitlerimizi gördüğüm zaman sözün bittiği yerdeyim. Dayanamıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun bütün şehitlerimizin. Allah onlardan razı olsun. Anne babalarından razı olsun. Var olsunlar. Narım da büyüyor burada. Kurt kuşu yesin diye bir nar ektim mezarlığa. Asmalar ektim. Her zaman kendi şahsıma, ne bileyim hastanelere, askerlerime, devlet daire her yere, elim yetişti her yere budamaya gidiyorum. Bu vatan bizim ya. Var gücümle çalışacağım. Makaslarımı da buraya koydum. Kendimi zor zapt ediyorum ya. Makaslarım da bunlar arkadaşlar. Budadım. Masada şöyle biraz dinleneyim. Güneşlenelim, yoruldum biraz. Evet. Evet arkadaşlar, şehitliğimiz işte. Baş tacımız şehitlerimiz. Çeşmemiz de var şehidimizin yanında. Şimdi şehitlik bakın. Ne mutlu o şehit anne babalarına. Bunlar yarın ahirette şefaatçi olacaklar. Yüce Rabbim bizleri de sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Ve şehitlerimize ahirette şefaatçi kılsın inşallah. Buradan Müşküle'nin en zirvesinden asil milletime saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hep yüzünüz gülsün. Yüce Rabbim cennet vatanımızı kıyamete kadar baki kılsın. Askerlerimiz, polislerimiz, isimsiz kahramanlarımız, köy kocalarımız bizim başımızın tacıdır. Var olsunlar, sağ olsunlar. Yüce Rabbim şanlı ordumuzu kıyamete kadar zaferlerle müjdelesin. Yüce Rabbim şehitlerimizin acılarını bize yaşatmasın. Onları her türlü kötülükten korusun. Ayet-el Kürsü'nün zırhıyla korusun Yüce Rabbim. Var olun, sağ olun. Hep bütün asil milletime İznik'ten şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.